Hepinize selam queenlerim. Videoya kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca pembe çekiyorum. O zaman başlayalım. Şimdi ilk başta kahvaltı yapmakla başlayacağım. Ama pembe bulabilirsem tabii ki. Hemen şöyle bakıyorum. Gerçekten pembe olarak sabah kahvaltısında bunu yiyeceğim. Gerçekten süper. Neyse queenlerim, alışverişe akşam yemeği için çıkarız artık. Kahvaltıdan sonra. Ee, şimdi bunu kızartalım. İçecek ne olabilir? Hiçbir fikrim yok. Ee, içecek bilmiyorum ki ne yapsam. İçecek yok. Bulabileceğim bir içecek yok queenlerim. Bakın pembe bir bardak var ama içecek yok. Aa, burada bunu doldururuz. Rengi pek, pek pembe değil ama olsun. Ee, çatalla bıçağı da bırakalım. Evet. Bu da piştiğine göre artık yiyebiliriz. Ay nimete bu dedim. Şimdi çarpılacağım queenlerim. Kusura bakmayın. Etimiz de piş, pişne ya. <laughs> Piştiğine göre yiyebilirim artık. Ee, şimdi yemeğimizi de yedik. Artık bunları toplayıp ne mi yapalım? Queenlerim, bu arada videoda sıkılabilirsiniz biraz. Çünkü sanki biraz sıkıcı gibi bir video olacak. Tam bilmiyorum ama sonları şu an hiç bilmiyorum. Ama sıkıcı gibi gözüküyor. Neyse o zaman yine devam edelim biz. Ee, şimdi ne yapalım? Şimdi bence birazcık... Ben şimdi birazcık yorumlarınızı okup, okuyup cevaplayayım. Ve queenlerim, siz de o sırada evimde eks-, bu evimde eksik gördüğünüz bir yer var mı? Yani bir eşya. Mesela bir iki raf boş. Oralara bir eşya almamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ee, evet. Bu arada neden bu evde çekiyorum? Çünkü bu ev diğer evim, evime göre daha çok pembe. O yüzden bu evi tercih ettim. Ee, yorumları da okuduğuma göre artık ne yapalım? Şu an hiçbir <laughs> fikrim yok. Neyse biraz ders çalışalım. Pembe kitapları alalım. İlk başta bunu alalım. Bundan ders çalışalım. Pembe kalemimi de alayım şöyle şuradan. Evet oldu.
Şimdi queenlerim bunu şöyle yerde ayarlayalım kendimize. Evet, tam da böyle güzel oldu. Ee, queenlerim bu arada dediğim gibi gerçekten yani beğendiğiniz, istediğiniz bir eşya varsa söyleyin, alırım, yorumlara yazın. Ee, bir de şey, Instagram hesabımda, TikTok hesabımda buraya bir yere bırakıyorum. Takip edebilirsiniz. Ee, şimdi ise ders çalışmamız bitti. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım queenlerim, gerçekten hiçbir fikrim yok. Bu video o yüzden böyle sıkıcı olacak demiştim sizlere. Şimdi biraz çay doldurup içelim. Ve biraz kitap okuyalım. Ee, evet böyle. Birazcık da kitap okuyalım. Kitap okuduktan sonra da alışverişe çıkacağız. Akşam yemeği için tatlı falan alacağım. Yani tatlı derken tatlı akşam yemeği için almayacağım tabii. Yeme akşam yemeği için bir şeyler alacağım. Ardından da tatlı bir şeyler ve içeceklere falan bakacağım. Meyve varsa pembe renkte bulabilirsem eğer onu da alacağım. Ama büyük ihtimal bulamam. Çünkü pembe renkte bir meyve olduğunu düşünmüyorum. O zaman queenlerim şimdi hazırlanalım bence. Çünkü hazırlanmazsak galiba bu videoyu biraz uzatabilirim. Evet queenlerim, alışveriş yerine geldik. Şimdi ise kendimize bir şeyler alacağız artık. Bakalım, bakın burada pembe bir şey var. Umarım içi de pembe olur dışındaki gibi. Paketi yani pembe. İnşallah içi de pembe olur. Bilmiyorum. Evet, bunlardan alalım. Bunları aldık. Bir tane içecek de alsak yeterlidir diye düşünüyorum. Bir tane içecek yeterli olur çünkü yani fazla bir şey. Zaten akşam oluyor. Evet, sıra akşam yemeğinde. Akşam yemeği güzel yani buldum. Şimdi buradan kilosuna bakalım hemen. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, hemen bakayım şöyle. Hanımefendi bakalım isterseniz, fiyatlar da burada yazıyor zaten. Evet, teşekkürler. Rica ederim, ne demek. Hanımefendi orada arayabileceğiniz pembe bir şey bulacağınızı pek zannetmiyorum. Hmm. Evet, alışverişimiz bitti queenlerim. Yani başka bir şey yoksa, gözümden kaçmamışsa bu kadardı. Şimdi fiyatı ne kadar bakalım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. kırk iki T L. Ay, kırk iki lira tuttu hanımefendi. Hemen ödeyelim şöyle şuradan.
Evet, ödedik. Evet queenlerim, akşam oldu ve ben artık evdeyim. Çok şükür nihayet eve gelebildim. Şimdi akşam yemeğini hazırlayacağım. Akşam yemeğimi yiyeceğim. Yedikten sonra da tatlıcıya gideceğim. Tatlı yiyeceğim. Pembe bir içecek bulabiliriz umarım. Tatlıcıda. Ay tatlıcı diyorum, pardon. Kafeye gideceğim. Tatlıcı dedim bir an. Kusura bakmayın. Zaten ben oraya da birkaç kere bir videomda da gitmişimdir diye düşünüyorum. Yani görmüşsünüz de siz görmüşsünüzdür. Evet, geldik. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben pembe bir şeyler, yiyecekler falan arıyorum. Tamam efendim, siz geçin oturun, bana bırakın, ben size getireyim pembe içecek ve yiyeceğinizi. Tamam, bekliyorum, teşekkürler. Evet queenlerim, şimdi ise yiyeceğimizi bekliyoruz. Götüreyim. Evet queenlerim, geldi. Sonunda hanımefendi kusura bakmayın, biraz beklettim. Tam sorun değil. Teşekkür ederim sorun bulmadığınız için. Rica ederim. Çantam buranın arkasına girdi. Olsun. Şimdi Allah'tan pembe bir şey bulabildim queenlerim. Evet queenlerim, eve geldim. Şimdi biraz ne mi yapacağım? E, bu arada bardağı hediye olarak verdiler. E, şimdi üstümü giyeyim hemen. Ve şimdi dizi izleyeceğim. Ne mi, ne için? Çünkü saat hala akşamın onu. Biraz dizi izleyip akşam biraz daha geç olsun sonra uyuruz. Queenlerim, acele yok. Şimdi aldığım tatları buraya bırakacağım. Evet, oldu. Bu bardağın içine bu içeceği dolduralım hemen. Evet, bu da doldu. Dolduğuna göre artık ikisini de alıp dizimizi açıp izleyebiliriz. Bir dakika, şuradan diziyi de açalım. Evet. Evet. Evet queenlerim, bitti. Ben bugün yirmi dört saat pembe çektim. Ama bu video biraz sıkıcı oldu. Lütfen kusura bakmayın. Ee, evet queenlerim, başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.